Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yine State Management konusunda devam ediyoruz. En son arkadaşlar Session'ı anlatmıştım. Session'ı nasıl kullandığımızı göstermiştim. Tabii sonradan fark ettim ki Session'ın ömründen bahsetmemişiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bütün State Management nesnelerinin, hatta bütün tiplerin, değişkenlerin belli bir ömrü var. Mesela View State sadece ve sadece browser'ınızda çalışıyordu. Browser'ınızda o pencereyi kapattığınız zaman View State'i yok etmiş oluyordunuz. Aynı şekilde Cookie'de de bir expire date var demiştik. Yani şu şekilde hatta kullanmıştık. Gördüğünüz gibi bir expire date vardı ve cookie'nin ne zaman geçersiz hale geleceğini belirtebiliyorduk. Tabii ki bundan önce de siz cookie'yi bilgisayarınızdan silebilirsiniz. Yani Internet Explorer'ın örneğin geçmişi temizle veya işte dosyaları sil seçeneğiyle arka taraftaki cookie'ler temizlenecektir. Session'ın da bir sonlanma süresi var sevgili arkadaşlar. Session varsayılan olarak 10 dakika içerisinde hiçbir şey yapılmazsa eğer, yani sayfa içerisinde herhangi bir dinamiklik gösterilmezse session kaybolur. Session düşer. Bunu şöyle örneklendirelim. Bireysel bankacılık sitelerinde biliyorsunuz ki istemcilere 3 dakikalık bir süre verilir. Bu süre işte session'ın yaşam süresidir arkadaşlar. Yaşayacağı süredir. Session süresi nasıl uzatılır? Bunu başka bir videoda aktaracağım size. Biz burada yine application nesnesi üzerinden State Management konusunu işlemeye devam edelim. Sevgili arkadaşlar, session bildiğiniz gibi kişi başına bir tane oluşacak şekilde sunucuda yaratılıyordu. Yani herkesin kendisine ait bir session nesnesi vardı. Application ise bunun tam tersi diyebiliriz. Yani sadece ve sadece bir tane application nesnesi var. O da zaten adı üzerinde uygulamaya ait ve herkesin erişebileceği, herkesin erişmesini istediğiniz bilgileri, dataları bu application nesnesi içerisinde saklayabilirsiniz. Peki, o zaman karşımıza şöyle bir sorun çıkacak öncelikle. Application nesnesini nerede tanımlamam lazım? Eğer default ASPX'in, yani ana sayfanızın page in load olayında tanımlayacağınızı düşünüyorsanız size hemen şöyle bir senaryo getiriyorum. Ya İstemci ana sayfadan girmezse sitenize ne olacak? Yani Google'a girdi, sitenizin bir kelimesini arattı ve sitenizde ana sayfa olmayan mesela iletişim sayfası açıldı. Bu linke tıkladı. Application'dan faydalanamayacak o zaman. Haliyle arkadaşlar, burada herhangi bir web form kullanamazsınız application için. Projeye sağ klik, add new item, Global Application Class ekleyeceğim arkadaşlar. Global Asax dosyası sizin uygulamanızın application ve session bazındaki olaylarını tutan bir dosya. İşte arkadaşlar, bakın burada bazı yakalanmış eventler var. Mesela application start ya da session start, application begin request, authenticate request, application error gibi metotları burada bulabilirsiniz. Haliyle application içerisinde bir <clears throat> alan tanımlayacaksınız. Bu global ASAX'ı kullanıyorsunuz. Fakat arkadaşlar, şunu unutmayın. Her uygulamanın, her web uygulamasının bir tane application nesnesi var. Ve herkesin buraya bir şekilde erişebilmesini istiyorsanız standart koleksiyon şeklinde kullanamazsınız application'ınızı. Yani application köşeli parantez içerisinde string key verip içerisine değer atamak çok tavsiye edilmez. Onun yerine arkadaşlar, tabii pardon, yaratılmayı bu şekilde yaparsınız ama değer atama bu şekilde olmamalı. Şöyle diyelim, application.lock ve application.unlock şeklinde metotlarım var. Bu metotları arkadaşlar, application nesnesine değer atarken mutlaka kullanmalıyım. Ya da application.set şeklinde bir metodum da var. Bu da var olan bir application'ın değerini değiştirmek için kullanılacak. Şöyle yapalım arkadaşlar. Biz application köşeli parantez içerisinde myCount diye bir değişken yaratıyorum. Ve eşittir 0 diyelim. Şimdi <clears throat> şunu yapacağım arkadaşlar. MyCount değişkeniyle sitemizdeki online ziyaretçi sayısını göreceğiz. Online ziyaretçi sayısını görmemiz için arkadaşlar, sürekli arttırmamız lazım. Peki ne zaman arttıracağız? Sitemize bir session start olduğu zaman arttıracağız. Bakın şöyle yapıyorum.
Application, öncelikle sayıyı alalım isterseniz. Bir önceki halini. Int sayı eşittir application nokta get diyerek şu şekilde myCount ismini vererek application değerimi alıyorum. Daha doğrusu myCount içerisindeki değeri alıyorum. Tabii bunu benim int'e çevirmem lazım. Evet. Şimdi get metodunun yaptığı şey arkadaşlar şu. Buradan get yani tahmin edersiniz ki sadece değeri almak için kullanıyorum ama bunu yapmamın sebebi şu. Application nesnesi içerisindeki değeri okurken herhangi bir müdahale olmaması lazım bu nesnenin içerisine. Yani <clears throat> kullanıcıdan geçici bir süre kilitlenmesi lazım. Erişilmesinin durdurulması lazım. Aynı şekilde aktarırken de bu böyle olacak. Bakın şimdi sayıyı arttırıyorum. Sonra da application nokta set diyerek, set metodunu kullanarak yine myCount isimli application nesneme sayı değerini aktarıyorum. Şimdi arkadaşlar, session start dediğimde bir arttırmış oldum application nesnemi. Haliyle session end kısmında da çıkartmam lazım. Aynı şeyi burada yapıyorum. Hatta isterseniz copy paste yapayım. Sağ klik. Copy. Session end paste ve arttırmak yerine azaltıyorum. Evet. Arkadaşlar, artık sitemizdeki online kişi sayısını bu şekilde tutabileceğiz. Peki application'ın ömrü ne kadardır derseniz arkadaşlar, application'ın ömrü sizin uygulamanız sunucuda çalıştığı kadardır. IIS servisi ya da server'ınız kapandığında application nesnesi de sıfırlanacak tabii ki. Bu yüzden arkadaşlar, bazı değerlerin yani sürekli artması ya da azalması istediğiniz bu şekilde kullandığınız gibi bir örnek yapıyorsanız aslında veri tabanından da destek almanız lazım. Yani oradaki sayıyı bir şekilde veri tabanına saklamanızı tavsiye ederim. Şöyle yapalım. Yine default ASPX'e gelelim ve bir label daha atalım. Bu label'da da application nesnesi içerisindeki sayıyı gösterelim.
Evet. Ops, pardon. Label'ımı sildim yanlışlıkla. Ve şöyle diyorum. Label 1 label 2 nokta text eşittir convert nokta to string application nokta get my count nokta to string. Ah, to string'e gerekiyor. Zaten string'e çeviriyorum. Pardon. Evet. Uygulamayı çalıştırıyorum arkadaşlar ve bir değerini göreceğim. Orada gördüğünüz gibi. Çünkü session start'a düştü. Sayıyı bir arttırdı ve default ASPX sayfasında bunu gösterdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aynı session'ı kullandığım için 2 olmayacak. Ama şunu yapabilirdiniz. Bizden farklı makinede request olsaydı eğer 2, 3 şeklinde bu artacaktı. Evet arkadaşlar, bu videomuzda State Management nesnelerini tamamlamış olduk. <clears throat> Tekrar hatırlatmak gerekirse iki farklı State Management nesnem var. Bu gruplar bir tanesi istemci tarafına saklananlar, diğeri ise sunucu tarafına saklananlar. 3 tane State Management nesnem istemci tarafına saklanıyor. View State, Query String ve Cookie. Sunucu tarafında ise iki tane nesnem var. Bunlar da Session ve Application. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.